Yaşar Kemal'in Anadolu efsanelerini üzerine yaptığı, yazdığı birçok roman var. Ağrı Dağı Efsanesi oldukça önemli bir roman. Tasvir gücü ve aşırı detaycılığı zaten bir operayı, bir oyun ya da bir sinema filmi senaryosu olacaksa eğer onu yazdığı bir roman aslında yönetmene ya da oyunculara çok bir şey bırakmıyor. Çok rahat bir malzeme veriyor ellerine.
Bu ne cesaret, bu ne güzellik. Öncelikle Kırılan Fanus'u ve Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmenliğini kutlamak istiyorum. Çünkü burada bir kere Yaşar Kemal gerçekliğini anlatma cesareti var. Bir fanus vardı yıllar yılı, o fanus kırıldı. Ee, o anlamda yönetimi kutluyorum. Devamında tabii Yiğit Sertdemir ve arkadaşlarının olağanüstü büyülü gerçekliğini kutlamak isterim. Çünkü Yaşar Kemal gerçekliği, anlatı içindeki anlatı olan bu Ağrı Dağı efsanesi aslında aşk adı altında gizlenmiş bir barışa tutkun öyküsü değil midir? Bu barışa tutkun öyküsünü galiba burada izlemek hepimiz için birer boyun borcu oluyor.
Bu Ağrı Dağı'nın öfkesi.
Uykuda düşte hep o vardı. Her nereye baksa onu görüyordu.
Kime, neye?
Kadarlık süre içinde Ahmet'i bütün ömrümce görüp görebileceğim. Ona haber ver.
Tamam tamam, geç şöyle.
Ağrı Dağı Efsanesi de Yaşar Kemal'in e, bir aşk öyküsü, bir Ferhat'la Şirin gibi, Arzu ile Kamber gibi, e, Emrah ile Selvi gibi yazılmış bir öykü. E, tabii Türkçenin bütün renklerini, bütün tınısını da bize veren bir yanı var. Yeniden, yeniden yaratım dediğimiz şeyi eğer ne olduğunu edebiyatta anlamak istiyorsak Yaşar Kemal'in sanırım Ağrı Dağı Efsanesi'ni öne almamız gerekiyor.